Hayatının herhangi bir alanında istediğin şeyler tam olmuyor, hep yarım kalıyorsa şu an doğru yerdesin demektir. Hayatta en çok yaptığımız şey kendimize engeller, bariyerler, bir nevi blokajlar koymaktır. Pek çoğumuz bu blokajları başkalarının oluşturduğunu ve bizim dünyamıza aksettiğini düşünüyoruz. Belki doğrudur, bizim dışımızdaki olumsuz olan olaylar bu duruma sebep olsa da sonuçta bu engelleri, yıkılmaz setleri biz koyuyor, kendi kendimize bu duvarları biz örüyoruz. Tuhaf olan durum da biz bunu yaparken hiç farkında olmuyoruz. Madem biz bu blokajları koyuyoruz, o zaman biz de kaldırabiliriz. Burada olmanız bunun farkında olduğunuzu ve önemli bir adım attığınızın göstergesidir. Bugün size hayatımıza ve enerjimize koyduğumuz bu engelleri, tabuları, bariyerleri, bir nevi blokajları, bunları nasıl kaldıracağız? Bu konuyla ilgili anlatımda bulunduktan sonra bilinçaltınızdaki blokajları kaldırmak için meditasyon uygulaması yapacağız. Hayatımızda pek çok kere engellendiğimizi hissetmişizdir. Normalde bedenimizde büyük bir enerji akışı vardır. Ancak enerjimiz genellikle depresyon ve kaygı gibi ana olaylardan etkilendiği için bloke olur. Ve çoğu insan yaşadığı bu enerji blokajlarının da kurbanı olur. İnsan hayattan zevk almaz, hep kendisini yargılamaya başlar, hiçbir şeyden memnun olmamaya başlar ve bir türlü mutlu olmayı da beceremez. Bu nedenle de kendinize değer vermemeye ve özen göstermemeye başlarsınız. Ve artık hiçbir şey yapmak da istemezsiniz. İşte burada enerjiniz bloke olmuş demektir. Bunun en temel nedeni duygularınızın doğru yönlendirilmemesidir. Blokajları aşmak için rutin hayatınızda yapmanız gerekenler vardır. Mesela düşüncelerin kontrolünü elinize almak, bunu yaptığınızda bir şeyi fark edeceksiniz. O da sizi yıkan duygularınızın azalması olacaktır. Fakat burada duygu farkındalığı çok önemlidir. Eğer duygularınızın farkında olursanız enerji blokajlarını kolaylıkla kaldırabilirsiniz. Çünkü duygular siz farkındayken sizi yönetemezler. Örneğin bir evde ebeveynler para zor kazanılıyor, paranın hiçbir değeri yoktur, paranın bereketi kalmadı, ne yaparsan yap para kazanmak mümkün olmuyor, devir değişti, para kazanmak zorlaştı gibi konuşmalar geçiyorsa, bu kez sizin bilinçaltınız bu düşünceleri sizin kaderiniz haline getiriyor ve bunu bu şekilde kaydediyor.
Yani bir işi gerçekleştirmek istediğinizde bilinçaltınız bu işi yapmanızın zor, para kazanmanızın da mümkün olmayacağını zaten size söyler. Ve böylece işiniz yarım kalır. Bu durum sağlıkta da böyledir, ilişkilerde de böyledir. Örneğin babanız aldatan bir beyse sizin bilinçaltınız tüm erkeklerin aldattığına inanır. Belki de ileride evlilikle ilgili kararlar verirken sağlıklı karar alamayabilirsiniz. Yaşamınızın herhangi bir anındaki olumsuz bir haber sizde bir acı duygusu oluşturduysa bilinçaltı o olumsuzluğu direkt kaydeder ve hatta genelleme yapar. Sanki hayatınızda her zaman olumsuz bir şey olacakmış hissiyle evhamla yaşamaya başlar, yine sağlıklı kararlar alamayabilirsiniz. Peki çözümü nedir? Çözüm aslında çok basittir. Zaten bilinçaltın muhteşem bir kayıt cihazı gibidir. Bilinçaltındaki bu olumsuz zihinsel kodların değişmesindedir. Maddi hayatınızla ilgili sorun yaşıyorsanız, bilinçaltınızdaki bereketsiz oluşumla ilgili zihin kodunu paranın ve bereketin her daim size sınırsızca aktığı şeklinde olumlu bir zihin koduna, yine mutsuzluğunuz var ise hayatının her alanında sevgiyi ve huzuru bütün varlığımda hissediyorum, her an sakin ve mutluyum zihin koduna, sağlıkla ilgili sağlığım her açıdan mükemmel şeklinde bilinçaltındaki zihin kodları ile değiştirmelisiniz. Unutmayın, güzel bakan güzel görür, güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen de hayatından lezzet alır. Şimdi meditasyon uygulamasına geçiyorum. Uygulamaya geçmeden önce uygulama ile ilgili bilgi aktarmak istiyorum. Uygulama şu şekilde olacaktır. İlk önce on bir adet besmele ile bilinçaltı kanalınıza erişiyor ve blokajlar tespit ediyoruz. Uygulama sırasında arka planda düşük frekansta bu on bir adet besmeleye ek olarak yüz bir adet Salatül Fatih duası ile sizi blokajdan ve kilitleyen her ne varsa o kilitler bilinçaltınızda tek tek çözülecek ve açılacaktır. Bu nedenle uygulamayı sonuna kadar dinlemeniz gerekiyor. Yarıda bırakıldığında Salatül Fatih duası yarım kalacaktır. En az yirmi bir gün olmak üzere kırk bir gün düzenli dinlemenizi tavsiye ederim. yirmi bir gün bir nöronun yeniden öğrenmeyi destekleyen olumlu ya da olumsuz inançlar ile davranış halini almış alışkanlıkları terk etmeye yarayan beynin ihtiyaç duyduğu süredir. Beynin yeniden programlanabilmesi için yirmi bir günlük bir süreye ihtiyacı vardır. Beyin yirmi bir günde kendine format atarak yeniden programlanır.
Sakin, sessiz bir yerde, ışıklar kapalı ya da kısık vaziyette, sırt üstü uzanarak kendini hazır hale getirebilirsin. Hazırsan başlayalım. Vücudunda istemsizce kastığın bölgeleri yavaşça gevşet. Niyet ettim Allah rızası için hayatımı blokajlayan tüm engelleri kaldırmaya. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şimdi dikkatinle nefesine odaklan. Nefes alışverişlerini takip ettikçe nefes alışverişlerinin derinleştiğini ve enerjinin vücuduna sakin bir şekilde yayıldığını hissedebilirsin. Şimdi derin ve rahat bir nefes al. Aldığın nefesin tazeliğini hisset ve bir süre tut. Ve nefesini hu sesiyle yavaşça ver. Nefes verirken bedenindeki gerilimin dışarı atıldığını hisset. Yeniden derin bir nefes al. Birkaç saniye tut ve nefesini hu sesiyle yavaşça ver. Son olarak bir kez daha derin bir nefes al. Birkaç saniye tut ve nefesini hu sesiyle yavaşça ver. Artık normal nefes alabilirsin. Alıp verdiğin her nefes, bilincinde nefesin gibi tazeliğini ve zihninin berraklaştığını hissederek kendi iç alemine çekilmenin huzurunu hisset. Gözlerin kapalı, huzurla yatarken her aldığın derin ve taze nefesle yüzün, boynun, omuzların ve tüm bedenin rahatlıyor. Bedenindeki tüm gerilim nefesinle birlikte dışarı atılıyor.
Ya Rabbi, İnşirah suresinde buyurursun, senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden almadık mı? Şu anda benim belimi büken kaygı, endişe, blokajdan oluşan tüm engel ve ağırlıkları kaldır. Kuddüs Esma'nın tecellisiyle her türlü kusurdan müberra olan, çok temiz ve pak olan Allah'ım, gönderdiğin rahmet yağmuru ile yeryüzünü temizlediğin gibi bu blokaj engellerini bedenimden temizle. Ya müfettihü fettih, ey açıcı Rabbim, önümdeki engelleri kaldır. Ya müferricü ferric, ey darlıkları gideren Halık'ım, darlıkları gider, gider ki oluşan bu blokajlarla daralan enerji kanallarım genişlesin. Ya müsebbibi sebbib, ey sebepleri yaratan Rabbim, bir sebep yarat. Ya müyessiru yesiru, ey kolaylıkları meydana getiren, önümü aç. Çünkü darlıkları gidermek sendendir. Daralan ve sıkışan enerjimin açılması için blokajın kalkması yine senin elindedir. Ya Fettah, Ya Alim, ey rızık kapılarının açıcısı, her şeyi bilen Rabbim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak sana ibadet ederiz, ancak senden yardım isteriz. Ya Rabbi, kalbimi ilahi nurun ile huzur ve sükunet bir rahatlık ile genişlet. Artık hayatındaki tüm engeller, kalp kırgınlıkları, üzüntüler, kızgınlıklar ve tüm ağırlıkların buzun eriyip suya karışması gibi eriyip yavaşça hayatından kaybolup gidiyor. Allah'ım yine buyurursun ki şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Artık dertlerin, tasaların, gerginliklerin ve zihninin tekrar etme alışkanlığı gibi seni kötü hissettiren tüm içsel konuşmaların buzun eriyip okyanusa karışması gibi bir bir eriyip kaybolup hayatından gidiyor.
Ağırlıklarından arınmış olmanın huzurunu kalbinin derinliklerinde hissediyorsun. Artık zihnin berrak ve rahat, artık bilinçaltında oluşan bu huzurlu alan hayatını yeniden inşa edecek, değiştirip dönüştürecek bir imkanı sana sağlıyor. Ya Rabbi, yine buyurduğun gibi şüphesiz ki her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Artık tüm içsel gücün seni en iyi şekilde iyileştirmek, korumak, değiştirmek ve yenilemek için bir arada. Artık hiçbir şeyin senden önemli olmadığını biliyorsun. Doğru olanı yaptığında kaybettiğin kim varsa ve ne olumsuzluklar varsa yolu açık olsun. Bilinçaltı düzeyinde istediğin her şeye ulaşabiliyorsun. Hiçbir şey seni bundan alıkoyamıyor. Bu değişim ile çok kazanımların oldu. Her şeyin bilinçaltında olduğunu gördün ve uzaklaştırdın. Hedefine engel olan tüm koşulları bilinçaltında değiştirdin. Anladım ya Rab, ben bu başı sana eğdikçe sen bu başı kimseye eğdirmiyorsun. Sahip olduğum tüm bu kaynaklar için şükürler olsun. İçsel engelleri kaldırdığın ve hayatımda olumlu değişiklikler aktığı için şükürler olsun. Şimdi birazdan birden beşe kadar sayacağım. Beşe geldiğimde aynen şu an hissettiğin zinde ve enerjide uyanacak bilinçaltının sana verdiği tüm mesajları hatırlayacaksın. bir. Ey Yüce Rabbim, Ehad ismin ile senden istedim. İsteğimi kabul ettiğin için artık bilincim de nazikçe değişti ve dönüştü. Bilinçaltım değişmiş ve dönüşmüş olarak bana geri gelmeye başlıyor. iki. Allah'ın Azim ismiyle bedenindeki her bir kasın canlılığını ve zindeleştiğini hissediyorsun. üç. Kainatın her zerresinde varlığını hissettiğin Yüce Kebir ismin hürmetiyle, sakin bir zihin açıklığıyla uygulama sırasında aldığım tüm etkileri bedenimde duyumsuyorsun.
dört. Allah'ım, sabahlayıp akşamladığım zaman süresince üzerime gelecek her türlü belayı benden uzaklaştırdığın için şükürler olsun. Yüzünü taze sularda yıkamış gibi ferahlamış hissediyorsun ve uyanmaya da hazırsın. beş. Tamamen yaratılmış güzelliklerin, bedeninin ve çevrenin farkında olarak uyanıyorsun. İstersen gözlerini açabilirsin. Artık kendini değiştirebilecek cesarete sahipsin. Değerli dostlar, bu tarz videoların devamı ve sizlere kaliteli hizmet sunmak adına istek ve önerilerinizi, deneyimlerinizi yorumlar kısmında paylaşabilir ve beğendiğiniz videolara like atarsanız daha çok kişinin istifade etmesine vesile olursunuz. Yeni bir video ve yeni bir konuda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.